Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, parçalarımızın montajına son sürat devam ediyoruz. En son arka çanta demirimizi taktıydık. Şimdi de kaz ayağı montajımıza geçeceğiz. Kaz ayağı montajımızı yapmadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Bu tip videoları beğeniyorsunuzdur, izliyorsunuzdur ama hala takip etmiyorsunuz. Lütfen şu aşağıdan bir takip butonuna basalım. Evet arkadaşlar, kaz ayağının montajı en basit olan. Yani dört tane vidayı sökeceğiz. Ayağı tutturacağız ve sıkacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Ben bunları plastik zannediyordum, biliyor musunuz? Plastik değilmiş. Motorumuzu bir arkadaşımızdan yardım isteyeceğiz. Çünkü niye? Orta ayağımız henüz yok. Ayağımızın altını da silelim bari. Şöyle yerine oturtturduktan sonra vidaları sıkım aşamasına geçeceğiz.
Dört tane vidayı yerine oturtturduktan sonra ben ucundan biraz tutturdum. Şimdi rölantisini ayarlayacağım diyebilirim. Şuradan hafiften vurarak tam yerini ayarladım. Şimdi tamamen sıkma işlemine geçeceğiz. Yani açıkçası bana sorarsanız arkadaşlar, gerek var mıydı? İhtiyaç mıydı? Değildi. Hani aman aman bir lazım olan bir parça değil bana sorarsanız. Sen niye aldın diye sorarsanız eğer, bir önceki videoda izlediyseniz eğer orada açıklamasını yapmıştım ama burada da söyleyeyim. Ben bu parçaların montajı için bayiye yaptıracaktım. Bayi benden bir rakam istedi. Ben de düşündüm taşındım. Dedim ki ben bu rakamı sadece montaj için bayiye verene kadar, yani şeye, servise, kendim dedim bir parça daha alır takarım. O anda da bunu aldım. Şart mı? Bana sorarsanız değil. Şimdi tamamen sıkalım. Yarın öbür gün düşmez inşallah. Veya bir hırsızlığa kurban gitmez diyelim. Şimdi bırakalım yavaşça. Evet, bunun duruşu da böyle. <coughs> Nasıl duruyor sizce arkadaşlar? Beğendiniz mi? Kapalı halini de göstereyim size. Kapalı hali, hali de böyle duruyor. Sizce nasıl? Beğendiniz mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bana sorarsanız hani dediğim gibi çok ihtiyacı olan bir malzeme değil. Farklı sebeplerden dolayı aldım. İyi ki de almışım diye ne diyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.